Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Mersin'den seslenmekteyiz. Cedar Glass Türkiye Distribütörlüğü'nün konuğu olduk ve yanımızda işletme müdürü Orhan Yağız bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Orhan Bey merhabalar.
Merhabalar efendim. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Orhan Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi de yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Orhan Yağız kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben Orhan Yağız. Mardin Nusaybin doğumluyum.
Hı hı.
Mersin'de ikamet ediyorum. Züccaciye sektöründe bugün işimizi yapıyoruz.
Evet.
Yaklaşık Türkiye sektöründe cedar cam ve cedar glass olmak üzere daha yeniyiz bu Türkiye'de.
Hı hı.
Yaklaşık 3 sene oldu.
Hı hı.
Tabii ki daha önce farklı sektörlerde tekrar cam olmak üzere İstanbul'da veya başka illerde çok ciddi anlamda yer aldık.
Evet.
Yani nereden bakarsan bir 40 yıllık bir tecrübemiz de var.
Hı hı.
Büyüklerimizden gelme.
Evet.
Tabii ki patronlarım sağ olsunlar. Onlar bu işte uzmandırlar.
Hı hı.
Uzmanından ziyade bugün Mısır'da cam sanayi fabrikasını kurdular.
Evet.
Ve bu cam sanayi fabrikası bugün Türkiye pazarında ciddi bir paya sahip. Ayrıca Avrupa bölgesine dahi ciddi bir paya sahip olduğunu belirtmek istiyorum.
Evet.
Bugün Türkiye'de veya dünyanın her yerinde mal satışımız dahi oluyor.
Hı hı.
Ayrıca bir müşterimiz geldiğinde bize özel olarak bir ürün istediği zaman pres makinesinden geçebilecek şartıyla onu yapabiliyoruz.
Evet.
Tabii ki miktarları yüksek olmak şartıyla, yani milyon adet olduğunda tedarik edebiliyoruz, yapabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Oturup anlaşmamızı yapabiliyoruz. Yani o şekilde sıkıntımız olmuyor.
Evet.
Her türlü bardak olsun, tabak olsun, kase olsun ve setlerimiz olsun olmak üzere satışımızı bugün yapıyoruz Türkiye genelinde.
Hı hı. Evet. Efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz Orhan Bey? Kriterleriniz nelerdir?
Nelere dikkat ederiz? Bugün camda daha doğrusu ciddi bir paya sahibiz. Türkiye genelinde ciddi bir satışımız da oluyor.
Hı hı.
Malımız kaliteli.
Kaliteden hiçbir zaman kaçmadık. Kaçmıyoruz da. Her zaman da malımızın arkasında durduk.
Evet.
Malımız temiz.
Evet.
Yani diğer ürünler gibi, diğer firmalarınki gibi mal kalitesinden hiçbir zaman kaçınmadık ve kaçmıyoruz da.
Evet. Kaliteden ödün vermeden uygun fiyat politikasıyla bu hizmete.
Tabii ki önemli olan milletimiz için, halkımız için uygun fiyat oluşturabilmek.
Evet. Şimdi efendim sektörde tabii ki yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren birçok işletme, birçok fabrika bulunmakta. Neden özellikle insanlar sizi tercih etmeliler? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir Orhan Bey?
En büyük bize çeşit çok var.
Hı hı.
Ayrıca alternatif çok. Bizde sadece cam var bugün.
Hı hı.
Cam olduğu için cam seçeneklerini sunabiliyoruz. Ondan dolayı fark çıkıyor.
Evet.
Yani
Birçok ürün grubu bünyenizde barındırıyorsunuz.
tabii. Tabaklarımız mesela 6 numara, 7 numara, 8 numara kahvaltı tabakları, pasta tabakları olmak üzere.
Hı hı.
Bunlar çok ciddi bir pay var bugün Türkiye'de.
Evet.
Ve bizim çoğunlukla satışımız onların üzerinde oluyor, tabakların üzerinde oluyor.
Hı hı.
Ve satıyoruz Allah'a çok şükür.
Evet.
Sıkıntımız da yok. Malımız da güzel, kaliteli, temiz,
Son derecesinde de arkasındasınız.
hijyenik açısından çok güzel. Yani her zaman malımızın arkasında da durduk.
Evet.
Malımız, fabrikamız daha doğrusu Mısır'dan üretim yapılıp Türkiye'ye bize mal gönderiyor.
Evet.
Biz de Türkiye iç piyasasına mal satıyoruz bugün.
Evet, buradan dağıtımını yapıyorsunuz.
Türkiye'nin her yerine bugün mal dağıtımını yapıyoruz. Yani gerek İstanbul olsun, Edirne'ye kadar da dahi mal gönderebiliyoruz, Hakkari'ye kadar.
Hı hı. Evet. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz Orhan Bey.
Allah razı olsun cümlemizinki inşallah.
Çok sağ olun. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Sizlere Mersin'den ve sektörün en iyisi Türkiye distribütörü Cedar Glass'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.